Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım o sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöküp bastırdığında bir gecenin şerrinden, o düğümleri üfleyen üfürükçülerin şerrinden ve kıskançlık gösterdiğinde bir kıskancın şerrinden. Felak Suresi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki bu hikayemizin adı Ormanın Kenarındaki O Ev. İyi dinlemeler. Orman kenarındaki o eve taşındığımızda on yaşındaydım. O zamanlar ailemin arka bahçesi ormana bitişik olan bir ev satın alma konusunda şüpheleri vardı. Vahşi hayvanların çöpleri karıştırabileceğinden ya da köpeklerimize zarar verebileceğinden endişe ediyorlardı. Ama en çok da benim ve kardeşlerimin ormanda kaybolacağımızdan endişe ediyorlardı. Ancak evin fiyatı diğer alternatiflere kıyasla çok cazipti. Babam sessiz yerleri severdi. Annem evin konumundan şikayetçiydi ama yıllar sonra kendine ait bir evi olduğu için mutluydu. Bense hiç şikayet etmiyordum. Kardeşlerimle geniş arka bahçede oynamanın tadını çıkarıyordum. Bir şeylerin ters gittiğine dair ilk işaret, köpeklerimizin ormandan korktuğunu fark ettiğimizde ortaya çıktı. Ormana hiç gitmiyorlardı. Babam en sevdikleri oyuncakları ormana attığında bile onları geri getirmeyi reddettiler. Arka bahçede olmaktan çok mutsuzlardı. Bazen köpeklerin ormanda bir noktaya baktıklarını, bazen hırladıklarını ve havladıklarını fark ediyorduk. Ama orada hiçbir şey göremiyorduk. Akşamları bazen arka bahçede otururken ormanda birinin yürüdüğünü, dalların ve yaprakların ayaklarının altında çıtırdadığını duyardık. Ormana doğru bağırdığımızda cevap alamazdık. Sadece el fenerini ormana tuttuğumuzda karanlıkta dolaşan insana benzer bir figür görürdük. Bu yüzden ailem hava karardıktan sonra ormana gitmemizi yasaklamıştı. Gündüzleri bile onlar olmadan dışarı çıkmamıza izin verilmezdi. Kız kardeşimin yatak odasının penceresi arka bahçeye ve arkasına büyüyen ormana bakıyordu. Bir gece pencereden dışarı baktığında arka bahçenin hemen kenarında birini gördüğünü söyledi. Ama bir sorun vardı. Adamın ayakları yerde değil, havada asılı duruyor gibiydi. İnsan olamayacak kadar uzundu ve vücudu çarpıktı dedi. Ve adamın gözlerini ayırmaksızın kendisine bakmakta olduğuna yemin etti.
Babam adamın kim olduğunu öğrenmek için arka bahçeye gitti. Bu sırada kız kardeşim de pencereden onu izlemeye devam etti. Babam el fenerini arka bahçemize tutar tutmaz kız kardeşim adamın aniden ortadan kaybolduğunu söyledi. Bu olaydan sonra kız kardeşlerim ve ben arka bahçeye çıkmaya korkuyorduk. Bazen geceleri arka kapının çalındığını duyardık. Kapıyı açtığımızda orada kimse olmazdı. Ailem bize mahallenin gençlerinin şaka yaptığını söylese de korkmamamız için bize bu şekilde açıkladıklarını tahmin ediyordum. Bir gece evimizin arka kapısı çalındı. O gece dışarıda şiddetli bir yağmur yağıyordu. Annem dışarıda fırtınadan korunmak isteyen biri olabileceğini düşünerek kapıyı açtı. Ancak kapıda kimse yoktu ve verandada ıslak ayak izleri de yoktu. Orada yaşadığımız süre boyunca kapı sık sık çalındı. Bazen haftalar, bazen aylar geçiyordu ve sonra tekrar başlıyordu. Ailem sonunda kapıya bir güvenlik kamerası yerleştirdi. Ama ondan sonra kapı çalınması durmuştu. Kameranın bize hiç yardımcı olmadığını söyleyemem. Kardeşim biz orada yaşamaya başladıktan yaklaşık üç ay sonra uyur gezerliğe başladı. Uykusunda yürümeye başladığında her zaman arka kapıdan çıkar ve ormana doğru yürümeye başlardı. Uykusu hafif olan annem kapının açıldığını duyar ve abim ormana gitmeden önce onu almak için dışarı koşardı. Üçüncü ya da dördüncü seferden sonra kardeşim kamera görüntülerini görmek istedi. Çünkü uyur gezerken nasıl göründüğünü görmek istiyordu. Belki de komik olacağını düşündü. Görüntülerde verandaya çıktığını, sonra bir şey dinliyormuş gibi durakladığını, başını salladığını, sonra bir şey tarafından çekiliyormuş gibi isteksizce ilerlediğini gördük. Hepimiz bundan çok etkilenmiştik. Bir akşam babam arka bahçede kahvesini içiyormuş. Kız kardeşimin ormandan kendisine seslendiğini duymuş. Kız kardeşimin ormanda keşif yaptığını ve düşüp yaralandığını düşünen babam ormana koşmuş ve onu aramaya başlamış. Hava karanlık olduğu için kız kardeşime el fenerini alıp geleceğini söylemiş. Feneri almak için eve koştuğunda kız kardeşim içeride otururken görmüş. O zamanlar babam ormanda kız kardeşimin sesini duyduğunda bize olaydan bahsetmemişti. Bu yüzden aylar sonra bir akşam köpeklerle dışarıda oynarken annemin ormandan bana seslendiğini duyduğumda onu sorgulamadan ormana gittim. Annem bana kazağının dallara takıldığını ve gelip ona yardım etmemi istediğini söyledi. Ben yürürken köpeklerimiz havlamış ve dışarı çıkıp bana seslenen babamı uyarmış olmalıydı. Babama anneme yardım edeceğimi söylediğimde bana annemin evde olduğunu ve eve girmem gerektiğini söyledi.
Bu olaydan sonra ailem arka bahçenin etrafına bir çit yaptırdı ve yeni bir ev aramaya başladı. Çitin inşa edilmesiyle bizim eve taşınmamız arasında geçen sürede durum daha da kötüleşti. Sanki biri evin içinde dolaşıyor ve her pencereyi açmaya çalışıyormuş gibi tıkırtılar duyuyorduk. Sık sık çitin tırmanıldığını ve ötesinden sesler geldiğini duyuyorduk. Kardeşimin uyur gezerliği de sıklaşmaya başlamıştı. Kardeşimin uyur gezerlik yaptığı bir gece annem kapının açıldığını duymamış. Kardeşim uykusundan köpeklerin çitlere bağırmasıyla uyandı. Orada geçirdiğimiz son sabah arka kapının ardına kadar açık olduğunu gördük. Güvenlik kamerası kayıtları kapının kendiliğinden açıldığını gösteriyordu. O evden taşındığımızdan beri kardeşimin uyur gezerliği durdu. Ama hala geceleri iyi uyuyamadığını, ani bir korkuyla uyandığını söylüyordu. Birkaç gece önce beni aradı ve biraz sohbet ettikten sonra eğer dün gece oradan ayrılmamış olsaydık belki de ormandaki şeyin bizi öldüreceğini söyledi. Belki de öyleydi. Belki de değildi. Ama ormana gittiğimde hala tedirgin oluyordum. Sonrasında çevreden bu ormanla ilgili bazı duyumlar aldım. Bu ormanın lanetli olduğunu, birkaç kişinin bu ormanda delirip intihar ettiğini duydum. Ormanın kenarındaki o evden kurtulduğuma şükür ediyordum. Allah'a şükür bir daha böyle olaylar yaşamadım. Allah herkesi bu tür olaylardan korusun. Ve en önemlisi, eğer bir eve taşınacaksanız o evin geçmişini öğrenmeden taşınmayın. Değerli dinleyicilerim, bir gerçek yaşanmış korku hikayesi de burada son buldu. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.